Ah, sahne ismi bile sıcacık. Bizim mahalle ya. İsme bak. Sezai abi. Ben galiba aşık oldum ya. Bu kızı buradan kurtaracağım. Karım yapacağım.
Kurtarmadan da karın yapabiliyor. Müessesenin böyle bir hizmeti var Oğuzhan.
Hayır hayır. Evleneceğim manasında.
Ya içme yeter, bırak onu. Azıcık da iş konuşak Oğuzhan.
Biz ortağız, ortağız. Para beraber. Bir dakika. Biraz bonkör ol ya. Allah Allah. Al. Bahşiş de benden olsun. Ne de olsa artık zenginiz ya. Yalnız ben bir aylık maaşımı gömdüm de buraya. Para hemen gelir değil mi?
Gelir gelir, hemen gelir. Şahsen.
Ha? Yok tamam, biz artık içmeyeceğiz siz için. Bizim için bu gece uzun olacak değil mi? Bizim mahallem. Hadi gidelim. Gel. Gel kızım. Abi ne yapıyorsun? Bıraksana kızın elini.
Yok ya. Önce ben gördüm. Önce ben gördüm.
Ya ben ciddi düşünüyorum ama. Sen ve bizim mahalle olmaz ki.
Öyle mi? Dün gece iki defa oldu ama ona ne diyeceksin? Sayılmıyor mu?
Ne? Ya bunu nasıl yaparsın?
Sezai çok methetti. Dayanamadım yaptım. Ne yapayım yavrucuğum?
Ya bakma bakma bana bakma ya. Ya oğlum Şerif abinin 2 senelik müşterisi ya. Yılanın başı o. O soktu benim aklıma. Şerif abi soktu, Şerif abi.
Ulan o yüzden mi bizim mahalle diyorsunuz kıza?
Yok lan, Kartal taktı bunun adını herhalde. Yok, mafyalar mı taktıydı? Ya aman neyse, yarın kahvede sorar öğreniriz.
Ya tamam bırak anlatma. Onun geçmişi beni ilgilendirmez ki. Onun geleceği artık benim. Hadi gidiyoruz. Abi kız nerede?
Recai'nin olduğu yerdedir. O da gitmiş. Alçak herif. Ya marangoz kıyafetini de götürmüş.
Bunu bana yapmayacaktı abi. Benim duygularımla oynamayacaktı. Seçimini yap artık Sezai abi. O adamın olduğu yerde ben yokum. İçeride misin, dışarıda mı?
Ulan Recai, ulan Recai, ulan Recai. Gözlemeci teyzeyi bıraksaydın bari. Şova kalkmış. Oğuzhan, Allah aşkına bir bak.
Hı.
Keçi ağaca bağlı mı hala? Onu da götürmüş olmasın lan. Keçiyi de götürmüştür bu. Kalk bir bak.
Keçiyi getirdik miydi ya?
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.